Sana Cenk diyorlar sadece.
Buse trans kadın, lezbiyen.
Tamam, gördük. Ne yaptılar gene sabah sabah sana?
Yunuslar bu resmi kameraya aldılar, mimle, mimlediler beni, onu söyledim.
Ha, yeni yılda, yeni yıla girerken bunu niye yapıyorlar sana?
Tamam. Çok etiket olmuşum. Dün ben bir kahvedeydim. Yalan söylemiyorum.
Aynen.
Kasımpaşa kahvesinde. Orada oturuyorum, Nescafe'm geldi. on lira aldılar. Oranın garsonu eski pezevenklerden genel evde çalışmış.
Ha.
Sen diyor lezbiyen diyor felaket etiketsin kardeşim. Bütün millet çoluk çocuk lezbiyen diye sana bağırıyor. Lezbiyen felaket etiket olmuşsun diyor.
Vay, kötü olmuş Cenk. Polisler seni aldı karakola mı götürdü?
He? He, Yunuslar, motorlar.
Karakola mı götürdüler? Ne oldu peki sonra?
Lezbiyensin diyorlar. Biz özel hayatına giremeyiz diyorlar. Sen trans kadınsın diyorlar.
Ya o senin... Şş, bana bak. O senin kendi tercihin, boş ver.
He.
Peki ben sana başka bir şey soracağım.
Sen beni kınamıyorsun değil mi Yaşar?
Yok, ben sana başka bir... Niye kınayım canım seni? Sana başka bir şey soracağım ben. Ee, bu...
Ben iki bin yirmiden bir şeyler beklentim var. Onu söylemek için söyleyeceğim sana.
Evet. Dinliyorum seni Cenk.
Saat on ikiden sonra şu anda terörle mücadele, jandarma Taksim Meydanı'nda haber geldi bana, karakoldan geldi.
Evet.
Herkesin yılbaşısı saatler kaldı on ikiye. Herkesin yılbaşısını tebrik ediyorum. Allah nice nice seneler versin.
Amin cümlemize.
İnsanlarda para yok, hiç kimsede para yok. İnsanlar karıdan da beter aç. Ortalık berbat. Ee, Libya'ya şu an asker gönderme olayı var.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin. Gazete de karışık.
Amin.
Ben gazetede artı almayacağım. Buradan herkeste makine var. Makineyi de alırsın.
Şimdi e, doğrudur.
Silah. Silah var. Herkeste makine var.
Peki hayran, o sana selam söyleyen hayranlarına ne demek istiyorsun?
Silah.
So- söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı? Var yeni yılınızı, herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Bak Nurlan var. Mammaduva var.
Ondan sonra hı?
Bakü'den. Tanıyor musun? Dinliyor musun beni?
Dinliyorum, söyle.
Bak Nurlan var Bakü'den sana selam yollamış.
Hı hı. Hı hı.
Oğulcan var.
Evet.
Oğulcan Çetin. Çanakkale Çan'dan.
Hı hı.
Bir de demiş bir selam göndersin.
Evet.
Bir de Durmuşçu Gökmen var.
Evet.
Tamam, gördük.
Ben trans karıyım.
Gördük. Gördük, tamam. Sen hayranlarına şunlara bir selam gönder önce.
Tamam. Hı hı.
Nurlan, Oğulcan ve Durmuş. E tamam Cenk. Gördük.
Tamam.
Hayranlarına selam gönder.
Söyle bana. Kim onlar?
Nurlan, Oğulcan Çanakkale'den.
Hı. Tamam.
Oğulcan Çetin Çanakkale'den, Çan'dan.
Oğulcan merhaba, yeni yılın kutlu olsun.
Nurlan'a da bir selam gönder Bakü'ye.
Nurlan merhaba, yeni yılın kutlu olsun.
Bakü'ye selamlar de.
Bakü, Bakü'ye yeni yıl kutlu olsun.
Tamam.
Evet. Kıyafetleri değiştirmişsin Cenk.
Hı hı.
Yeni kıyafetler bunlar.
Yeni kıyafet.
Nereden aldın?
Hı?
Kim verdi? Nereden aldın daha doğrusu?
Bağdat Caddesi.
Bağdat canı.
Hı hı.
Parayı buldun yani.
Evet, bir ufak.
Bak bir tanesi demiş ki Cenk, Cenk abimiz demiş hep aynı kıyafetleri mi giyiyor? Artık aynısını giymiyor. Yeni kıyafetleri var Cenk abimizin.
Evet, değiştirdim, evet.
Bir de ee, demiş bir tanesi o Cenk abimiz demiş hani ne yiyor ne içiyor.
Hı.
Ben de dedim ki hani o kadar düşünüyorsan Cenk abimize harçlık göndereceksin dedim.
Evet. Açlık yollasınlar, evet.
Ha Cenk, Cenk abimize dedim istediğini yiyecek içecek burada ondan sonra.
Evet.
Öyle değil mi Cenk?
Evet, açlık yollasınlar.
Bu akşam ne yapacaksın Cenk?
Süper fabrikteyim.
Sadece orada mısın?
Davetliyim, evet.
Davetlisin bir de.
Evet.
Vay.
Hı hı.
Saat kaçta oradasın?
on ikide. <laughs>
Daha önce gitmiyor musun?
on ikiden önce gidemem.
Niye?
on ikide açılacak.
Ha.
İçeri girişler on ikide. Ama buradan da Süper Fabrik'e gelmek isteyenler yüz liraymış içeri giriş. Oradan da haberiniz olsun.
Ha giriş yüz lira.
yüz lira. yüz belde içeri giriş.
Parayı bulmuşsun. yüz lirayı nereden buldun?
Fiki fiki fan fan. Fan fan fiki fiki.
Buffy'de... Buffy'den mi aldın?
Bafi'den al.
<laughs> Kaç kişi?
Fan fan fiki fiki.
<laughs> Kaç kişi?
İki kişiydi Yaşar. Ama değdi yani.
Azal, azalmışsın.
Yılbaşı harçlığım çıktı. <laughs>
Azalmışsın. Niye öyle yaptın ya?
Ne yapayım Yaşar? iki yüz lira mı diyeyim iki kişiye?
D. iki yüzde üç yüzde ucuz gitmişsin.
Tamam.
Bir dahaki sefere daha fazla ama.
Fan fan.
Evet, karnın doydu mu?
Doydu.
İstersen daha sonra bir tane daha alalım yemek. Metin'i görüyor musun?
Metin kim?
Metin'i tanımıyor musun?
Yok, tamam.
Bizim Metin'i tanımıyor musun, buradaki Metin'i?
He, tanıyorum ha.